Arkamda yeni Jeep Grand Wagoneer var arkadaşlar. Wagoneer. Bu Jeep'in yeni bir model arkadaşlar. 2022 yılında piyasaya çıkarmayı planlıyor. En büyük rakibi tabii ki Cadillac Escalade olacak. Burada arkamda da var bakın. Şimdi Jeep Grand Wagoneer'a birlikte göz atalım arkadaşlar.
The Grand Wagoneer is at its heart a family designed to allow drivers to embrace technology as their co-pilot and keep the best things in their life safe and sound.
Şöyle önden baktığımız zaman araca Wagoneer yazısını görüyorsunuz. Küçük yazılarla.
Inside, passengers will find up to 75 inches of total display for a personalized viewing experience, whether that's playing their next city stop or listening to their favorite songs.
Güzel bir ön tasarımı var. Yani bu lastikler kaç inç bilmiyorum ama jantlar herhalde bir 22-24 inç var.
Displays also include TV, so making the longest road trips feel more like time spent together in the comfort of Most impressive of all might be the Macintosh reference entertainment system with 23 speakers crowding the interior of the Grand Wagoneer.
Kapıda Grand Wagoneer yazısını görüyorsunuz. Aracın fiyatına geleceğiz birazdan.
Yet another way this vehicle has been meticulously designed to move.
Şöyle size göstereyim.
Although each of these features is noteworthy in their own right, together they simply mean your family has the freedom to take in the best this country and the SUV world have to offer.
Tabii ki bu oldukça lüks bir araç.
The Grand Wagoneer and Wagoneer assembled right here in Michigan and adorned with our country's flag on their flanks.
Şu anda çok kalabalık. Grand Wagoneer'ın şöyle arka tarafını göstereyim ben size.
Presence
Koltuklar tamamen yatıyor.
of the adventures that
Ancak yine de görüyorsunuz oldukça mesafe var.
So now it's time to discover America and the vehicles built to reflect America's
Burada sanırım iki tane. Şurada elektrikli görüyorsunuz. Buradan yatırıyorsunuz koltukları.
You ain't get yelled at yet for taking photos of the inside?
Yeah, I will. Ha, Wagoneer'ın şöyle arka koltuğuna oturalım. Burada bir tane ekran koymuşlar. Grand Wagoneer'a ilk bakış. Oldukça geniş bir oturma alanı var. Burada arkada oturanlar için dijital ayarlar var. Görüyorsunuz. Burada harika büyük bir kolçak var.
Sunroof, moonroof, her şey var tabii ki. Yani oturma alanına diyecek bir şey yok arkadaşlar. Görüyorsunuz. Arkada diz mesafesi oldukça, baş mesafesi de öyle. Bu arkadaşlar 7 kişilik oturma hacmine sahip. Koltuklar tamamen yatıyor. Buradan klima ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Burada bir tane manuel perdelik var. Evet, arkayı şöyle size göstereyim ben. Yani Escalade'nin en büyük rakibi diyebiliriz. Şimdi geldik asıl heyecanlı yere, ön tarafa. Burada büyük bir Grand Wagoneer yazısı var. Koltuk ayarlarınızı Mercedes'teki gibi buradan yapıyorsunuz. Grand Wagoneer direksiyonu. Burada dijital bir ekranımız var. Kaç inçmiş ya bu? Çok büyük bir ekran var. Start stop burada. O bile çok büyük yapılmış. Grand Wagoneer'ın direksiyon ayarları burada yapılıyor. Buradan ayarlamalarımızı yapıyoruz. Şuradan hız sabitleyici vesaire. Yalnız ekranı bakın, burada koltuk ısıtma, masaj falan hepsi vardı büyük ihtimalle. Otomatik. Harika bir klima. Buradan sürüş modlarını ayarlayabiliyorsunuz. Sport, Snow. Burada da aracın süspansiyonlarını indirebiliyorsunuz. İki kişilik bardaklık var. Şurada kolçak var. Oldukça geniş ve güzel bir klima. Sunroof, moonroof her şey var arkadaşlar bunda. Burada görüyorsunuz. Harika.
6.4 litrelik motoru var arkadaşlar. Motora sahip 6.4, yanlış anlamayın. 6.5 litrelik motoru var. Yani Escalade düşünsün, Escalade'nin en büyük rakibi diyebiliriz bu araca.
We wanted to make sure we created something that was luxurious, opulent, and really spoke to the customer and made them feel something. Really looked at premiumness from an American perspective, but appealed to people in the world.
Bu da öteki paketi olan, kapılar açılınca bu basamaklar da açılıyor arkadaşlar. Harika bir materyal ya. Nasıl bir şey?
I mean, we're talking.
Bence bu araç çok satar arkadaşlar. Escalade Cadillac'ın en büyük rakibi.
The best in furniture design, the best in architectural design, and some of the most bespoke cars in the world. In some ways, crafted but being inspired by that, how to find new ways to deliver that creativity and that execution material.
Koltuklar yatırılınca oldukça büyük bir
Are like basically getting to the point where like